Oğlan da 17 yaşında uyanık, nenesinin yanında yatıyor. Şimdi adam işe başlayacağı olduğu kimi oğlan şöyle bir soğan almış, tırak diye vurmuş. Şunu kimi dolaba. Gitmiş nenesinin ayağının üstüne oturmuş. İn anamdan, inim anandan ulan demiş. Babasına. İn anamdan, inim anandan. Adam ne etsin artık, iş, baktı şey.
Bir tanesi anladı.
Zorlandı.
Çocuğun üstünü örteceğim diye.
He.
İşe gireceğim diyor adam ha. Baba ben uyanığım ha, sen uyusan. Ananı avradını sikeyim Ha, yatmadın mı?
Daha yatmadın mı?
Eşşoğlu eşek diyor.
Yatmaz ya,
bugün de yine şey kaldık yani şeye oğlamış. Orospu çocuğu baktım ki diyor.
Yat, yat.
Çünkü ha böyle olmuş diyor. Adam beni sikecek ya.
Aa, işte bu da öyle.
Bu da öyle ya.
Yes, Asya Türkiye'deymiş. Eskiden bulgur simit şeyleri yaparlar, dolapları. O dolaba koymuş. Nenesinin de ayağının üstünde. Babasına dedi, "İn anamdan, inim anandan ulan." Ya.
Bu da böyle.
Aynı o da öyle.
İstanbul'a dolmuşta dolmuş parasını vermiş. Ben önden verdim, sen arkadan sakın verme ha demiş. Bizim Anteplerde de yoğurt, anek var lan.
Anek var.
Ha, şimdi konuşuyor adam. Ben önden verdim, sen arkadan verme ha demiş.
Ya.
Nasılsın, iyisin?
Vallahi sağ olun, dua ederim.
Allah iyilik versin. Bu işi bir espri ya.
He, He.
Gelen olsun. Gerek olmaz, olmaz.
He. Bizim gönlümüz daima kılbe tarafı Nur Muhammed Mustafa'ya bağlı. Babam rahmetli okumuş, değil okumuştu. Ben hiç okuyamadım, elif harfini bilmem. Ama Türkçe ilkokulu okudum. Çok da hadisler dinledim. <laughs> Allahu Teala demiş, dünyayı yaratırken, "Men Rabbi Allah, kunu Muhammed." Muhammed kendinin yüzünün nurundan. Ya Allahu Teala'nın yani yüzü insan mı, diri mi, nasıl, ne şey bilmiyor. Boyuna sağ.
%20'miz bizim İslamiyet'i yaşamıyor.
Yaşamıyor.
Yalan söylüyor.
O da yalan ha.
Camiden çıkıyor adam eşek gibi yalan söylüyor.
Beş şahaya bölünmüş o nur. Bir aldığı bir damla nur, Zülcelal Hazretleri. Arz, nur Muhammed'in nurundan. Sema, Muhammed'in nurundan. Ay, Muhammed'in nurundan. Güneş, Muhammed'in nurundan. Bir de kendinin nuru. Beş, o nur beş şahaya bölünmüş.
Vay be.
Hani hocalar okur mevlütlerde, sen dinlemişsin, Antep okudu. Ay dahi, güneş dahi nurundandır Muhammed'in. Bal dahi, şeker dahi dadındandır Muhammed'in.
Eskiler nerede abi?
Ha?
Eskiler nerede? Şimdi
ya Hacı Velet, Hacı Cemil, şey, Kancı'nın babaları Kancı'dır, Kancı Sakıp'ın uşakları. Hacı Osman, Hacı Ahmet.
Eski adamlar şimdiki hiç bulamaz. Şimdi gençlik de bitik zaten.
Bitik, bitik. Bitik. Hani o eskiler? Her iki üç damda bir
Hoca